Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte House Flipper'ın ikinci bölümüyle daha beraberiz. Geçen sefer üç tane görev yaptık. Sonuncusunu yapamamıştık, o yüzden kapatmıştım videoyu. Çok uzun dakika olmuştu. Şimdi doksan bir bin liramız var. Şu çöpleri falan da şey yapalım. Ve bu bölüm biraz eve de şey yapmak istiyorum şahsen. Şeylikler yapmak istiyorum. Böyle buraları falan biçebiliyoruz mu artık bilmiyorum ama bir bunları da yapacağım, bakacağım. Şöyle tabletten bir bakayım, şöyle dükkan. Yani mesela bizim bu kapı ne kadar acaba? Şöyle bir saniye. En kötü temizleyelim biliyoruz. Neyse temizleyelim şimdilik. Başarım kazandıktan sonra şey yaparız hemen. Bir tane görev alalım. Ee, bebek bekliyoruz demiş. Hemen ha bebek bekliyoruz, o yüzden temizlik yapın demiş. Tamamdır. Anladık. Bebek için temizlik yapıyoruz. Ee, hemen şöyle devam edelim. Hemen gözümüze ilk çarpan toz kirintisini şöyle şuraları temizleyelim. Burayı bir yerden hatırlıyorum. Ee, elektrik simülatör. Onu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın diyelim kanaldan. Nere kaldı? doksan dört. Şöyle şuraları falan mı? Tavanda mı, duvarda mı? Bir şey de kalmıştı burada ya. Hadi lan. Az bir şey kaldı be. Şu nerede kalmıştır? Ben kir olsam duvarlara sıçrarım ya. O duvarlar temiz. Böyle tavandan bakınca buradaymış derken. Ya ne oluyor işte, ol işte ama. doksan sekizde kalıyor. Ee, ben kir olsam nereye girerim? Nereye girerim?
Bunu kaldıramıyoruz bunları. Yok, kaldıramıyoruz. Demek ki bunların atları değil. Ee, yani şurada biraz kirler var. Çömelemiyorum da. Nerede bu ya? Bunlar pek bir şey yaramıyor. Neyse şu camı bir temizleyelim. Evet yine geldik. Şöyle bir başa bir geçelim. Allah her şeyi devirdim burada. Tamam, camı temizledik de. Şu kiri temizle. Neyse buraya gelelim. Heh, temizlendi. Ya uf, ne konuşuyorum. Allah.
Şuralarda vardır. <laughs> Ya yüzde doksan altıda yine kaldık ya. Tezgah nasıl temiz olabiliyor ya? Şöyle. Allah Allah. Abo da ah şurada. Dört tane <laughs> hazır mısınız? Şimdi şöyle bir <laughs> şeyimi alayım. Birincisi tamam. Çözdüm ben bu işi. <laughs> Mükemmel yerden başladım.
Uf. Ve bunu da tamamlamış bulunuyoruz. Hemen yapılan şeyleri alalım. Şöyle yüzde seksene olmuş. Tamamdır. Ya hep <laughs> taba basıyorum. Hop, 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 hop. Bunu da, uuu, burada bayağı bir şey yapacağız anlaşılan. Önce bir yerler. Ee, şu kirler bir gitsin. Eh, keşke böyle olsa. Hafif silmeye gitse bunlar. Önce temizlik. Burayı almam lazım benim ama alamıyorum ki orayı. Neyse orayı daha sonra alacağım. Belki de gerekmiyordur orayı almak. Şu camları şuradakini alalım. Bir geniş bir bakıldığında yüzde doksan dokuz. Heh. Birincisi tamam. Hemen şuradan.
Ee, pastel pembe. Hemen boyayalım pastel pembeye. Hemen hop şöyle büyük bir şey al. Ops. Tek renk. Ne güzel işte. İpucu. Şurada daha çıtlak oldu lan. Bakalım sonu ne olacak?
Yeter mi lan bu boya? Yetti gibi. Hatta arttı bile. İnşallah <laughs> diyelim de dur. Daha dur doğru. Dur biz şuralarda boyayalım. Tamamdır. Ne diyor? Eşya satın al. Hmm. Tamam, bunu şuradan yapalım. Hemen bir beşik satın al. Rengi önemsiz. Hop. Kitap, bir kitaplık. Kitaplık ne alaka oğlum küçük çocuğa ya? Ee, shift. Şöyle prize ulaşamayacağı bir yer yapalım ki şey olsun. Puf. Puf da hemen şuraya olsun. Aa, kaç tane lan? İki tane. Şöyle yapalım, çocuk düştüğünde şey olmasın. De kitaplıkta şöyle şuraya bence mükemmel yakışır. Enter diyelim ve tamamla diyelim. on dört bin euro mu kazandık biz buradan? Evet, bayağı bir kazanmışız. Şöyle buralar kirli falan değil değil mi? Evet, gördüğünüz gibi ortalık savaş alanı. Bunu bir sonraki bölümde bir düzeltelim burayı ya. Diyelim videomuzun burada sonuna gelelim. Kanala tekrardan abone olup videomuza like atıp bir de yorum yaparsanız çok sevinirim. Yarınki videoda görüşmek üzere diyelim. Bay bay.